Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Peygamber Efendimizin hastalara kerametler göstererek onları iyileştirmesinden bahsedeceğim. Çok çok önemli bir video. Peygamber Efendimizin kerametleriyle ilgili öğreneceğimiz çok şeyler var. Bunlardan birkaçını sizlere burada seslendirmeye çalışacağım. Videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayalım. Şimdi birazdan konumuza geçeceğiz. Ve bu video için özellikle hepinizden ricam bir yorum bırakmanız. Peygamber Efendimiz adına bir salavat, bir salatü selam, Allahümme salli ala Muhammed yazarsanız sevinirim inşallah. Evet, şimdi konumuza geçelim. Çeşitli yaralılara ve hastalara Peygamber Efendimizin kerametler, mucizeler göstererek onları iyileştirmesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir avuç toprağa üfleyip onu bir yaraya sürdükleri zaman yara hemen iyileşir veya verdiği bir şeyi içen veya yiyen hasta şifa bulurdu. Bunun misalleri pek çoktur. Gözleri iyice görmez olmuş ve beyazlaşmış bir ihtiyarın gözlerine mübarek nefesleriyle üfleyince derhal şifa bulup o ihtiyar kendi elbisesini diker oldu. İyas bin Seleme diyor ki, Hayber gazasında Resulullah beni gönderip Hazreti Ali radıyallahu anh'ı istedi. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın gözleri ağrıyordu. Elinden tutup güçlükle getirdim. Mübarek tükrüğünü parmakları ile Ali'nin gözlerine sürdü. Sancağı eline verip Hayber kapısında dövüşmeye gönderdi. Çok zamandır açılamayan kapıyı Hazreti Ali yerinden sökerek ashab-ı kiram kaleye girdiler. Ali radıyallahu anh ömrü boyunca bir daha göz ağrısı çekmedi. Bakın burada Peygamber Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz üzerinde bir mucize göstermiş ve tükrüğüyle Hazreti Ali Efendimizin gözlerini iyileştirivermiştir. Peygamber Efendimizin tükrüğüyle alakalı bazı başka rivayetler de var. Ayasofya Kilisesi yapılırken bugün İstanbul'da bulunan Ayasofya Camii var ya, onun ilk yapılışında kubbesini tutturamıyorlar arkadaşlar. Pardon, ilk yapılışında değil, Peygamber Efendimiz döneminde kubbesi çöküntüye uğruyor. Kubbesini tekrar yapmaya çalışıyorlar Hristiyanlar. Kubbesi bir türlü tutmuyor. Sonra içlerinden bir papaz diyor ki Hazreti Muhammed adında biri var. İncil'de de beklenen son peygamber olarak ismi geçmektedir. Ona gidin ve onun tükrüğünden toprağa karıştırın. Yani onun tükrüğü götürdüğünüz toprağa birleşmiş olsun ve o toprağı alın getirin. O toprağı kubbeyi yaparken kullanmış olduğunuz harcın içine atın diyor. Tabi Hristiyanlardan bir kesim önde gelenleri gidiyorlar Peygamber Efendimizin huzuruna. Durumu arz ediyorlar. Peygamber Efendimiz de onların getirmiş olduğu toprağa kendi tükrüğünü sürüyor ve Peygamber Efendimizin onlara Vermiş olduğu bu toprak geliyor Konstantiniye'ye, yani İstanbul'a, bugünkü İstanbul içinde bulunan Ayasofya'nın kubbesinin inşasındaki kullanılan harca karıştırılıyor ve kubbe o günden bugüne hep ayakta duruyor inşallah. Tabi Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle birlikte e, bugünkü minareler tabi yok öncesinde. Fatih Sultan Mehmet Han o minareleri inşa ettiriyor ve Ayasofya'yı cami haline dönüştürüyor. Kıble yönü tam belli olmayan Ayasofya'nın tam kıble istikametine çevrilmesinde de Hızır Aleyhisselam'ın dokunuşu, onun kerameti var. Ayasofya'nın içinde bulunan sol arka kısımda bulunan bir sütunda parmak izi var. Ayasofya'ya gidenler onu mutlaka görmüşlerdir. Gittiğinizde mutlaka bakın arkadaşlar ona da. Aklıma gelmişken bunu da anlatayım istedim. Yine Peygamber Efendimizin şifa mucizeleri şöyle devam ediyor arkadaşlar. Kendisine dilsiz ve mecnun olan bir çocuk getirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldıktan sonra geride bıraktığı sudan içirdiler. Derhal şifa bulup konuşmaya başladı ve çocuk akıllı oldu. Yani dilsiz ve çocuk mecnun, yani aklını yitirmiş bir çocuktu. Peygamber Efendimizin abdestinden arda kalan o suyu çocuğa sürdüler ve çok az bir miktarda olsa içirdiler. Çocuk iyileşti ve şifa buldu. Muhammed bin Hatip diyor ki, küçüktüm, üstüme kaynar su döküldü. Vücudum yandı. Babam Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem götürdü. Mübarek elleriyle tükrüğünü yanan yerlere sürdü ve dua buyurdu. Hemen yanıklar iyi oldu. Bu arada arkadaşlar, Peygamber Efendimizin tükrüğü tabii ki çok farklıdır, üstündür bizimkine göre ama büyük zatların sohbetlerinde dinlemiştim. Her insanın tükrüğünde aslında bir şifa olduğunu söylediler. Yaralarınıza tükrüğü sürdüğünüzde o yaraların çabucak iyileştiğini fark edebilirsiniz. Bunu deneyin. Sağlam kaynaklı olan bilgilerdir bunlar. Bunları birçok büyük zattan dinlemiştim. Kitaplarda da okudum hatta. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Allah-u Teala insanı mucizelerle donatmış ve o şekilde yaratmış. İnsan aslında kendi kendisi büyük bir mucize. Allah-u Teala'nın bu dünyada eşrefi mahlukat, yani en şerefli mahluk olarak yaratmış olduğu bir mucizedir. Ve bizi Allah-u Teala dünyaya gönderirken birçok özelliklerle donatmış, birçok özellik vermiş ve insanda bilinmeyen nice sırlar var. O yüzden insanın tükrüğünde de sırlar var. Bu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şurahbilil Cufi radıyallahu anh'ın avucunun içinde bir şişlik vardı. Bu hal onun kılıç ve hayvanların yularını tutmasına engel oluyordu. Bu halini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arz etti. Resulullah aleyhissalatü vesselam mübarek eliyle avucunu ovuşturdu. Musafaha ettiler. Elini kaldırdığı zaman o şişliklerden hiçbir eser kalmadığını gördü ve çok şaşkınlık içinde kala kaldı. Şurahbil Cufi radıyallahu anh. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadiste buyurdu ki annem Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme Ya Resulallah, Enes senin hizmetçindir, ona dua buyur dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ya Rabbi, bunun malını ve çocuklarını çok eyle, ömrünü uzun eyle, günahlarını affeyle diye dua buyurdu. Zaman geçtikçe malları, mülkleri çoğaldı, ağaçları, bağları her sene meyve verdi. Yüzden ziyade çocuğu oldu. Tam yüz on sene yaşadı. Ömrünün sonunda da Ya Rabbi, Habibinin benim için yaptığı dualardan üçünü kabul ettin, ihsan ettin. Dördüncüsü olan günahlarımın affedilmesi acaba nasıl olacak deyince dördüncüsünü de kabul ettim. Hatrını hoş tut sesini işitti. Enes radıyallahu anh böyle bir hal yaşamış arkadaşlar. Acem padişahı Hüsrev Perviz'e iman etmesi için mektup gönderdi. Peygamber Efendimiz alçak Hüsrev mektubu parçaladı ve getiren elçiyi şehit etti. Resul aleyhisselam bunu işitince çok çok üzüldüler ve Ya Rabbi, benim mektubumu parçaladığı gibi onun mülkünü parçala buyurdu. Resulullah hayattayken Hüsrev'i oğlu Şireveyh hançerle parçaladı. Bakın, oğlu babasını hançerle parçalıyor. Ömer radıyallahu teala anh halifeyken Acem memleketinin hepsini Müslümanlar fethedip Hüsrev'in nesli de mülkü de kalmadı. Bakın, Peygamber Efendimizin mektubu parçalanması neye mal oldu? Bütün Acem memleketi, memluku tamamen Müslümanlara geçiyor. Esma binti Ebu Bekr radıyallahu anh, biz Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem giydiği mübarek cübbesini ne zaman yıkasak suyunu hastalara verirdik, şifa bulurlardı buyurmuştur. Eğer Gadaül Mülahazat kitabını yazan papaz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha çocukken kendisinde görülen ve sahih nakillerle bildirilmemiş olan bazı fevkalade haller için böyle söylüyorsa belki sükût olunabilir. Çünkü mucizenin şartlarından biri de bir peygamber, peygamber olduğunu söyledikten sonra hasıl olmasıdır. İsa aleyhisselamın beşikte konuşması, kuru ağaçtan taze hurma isteyince eline hurma gelmesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocukken göğsünün yarılıp kalbinin yıkanıp temizlenmesi, mübarek başının üstünde bulut bulunması, ağaçların, taşların kendisine selam vermeleri gibi peygamber olduğu bildirilmeden önce hasıl olan harikalar mucize değildi, keramettiler. Bunlara irhas yani başlangıçlar denir.
Peygamberliği kuvvetlendirmek içindirler. Bu kerametlerin evliyada da hasıl olmaları caizdir. Peygamberler peygamberlikleri kendilerine bildirilmeden önce de evliya derecesinden aşağıda değildiler. Kerametleri görülür. Mucize peygamber olduğu bildirildikten biraz zaman sonra kendilerinde ortaya çıkmaya başlar. Evet, Peygamber Efendimizin bu şekilde nice mucizeleri gerçekleşmiş. Yani aslında peygamber olduktan sonra keramet dememek lazımdır. E, videonun başında kerametler dedik ama mu- bunlara mucize denmesi daha e, makbuldür arkadaşlar. Onu da belirteyim. Peygamber Efendimiz tam bir şifa kaynağıydı arkadaşlar. Dönemindeki bütün hastalara ve hasta gönüllere büyük şifalar sunmuştur ve nice inanmayan insanları imana getirmiştir, inandırmıştır, İslam'ı kabul ettirmiştir. Gerçekten çok büyük bir zat. İslam sadece bir kişiyle başladı ve bakın şu an günümüzde milyarlarca insan Müslüman ve inşallah bu giderek artacak. Ahir zamanda Peygamber Efendimizin müjdesi, Allah-u Teala'nın vaadi olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gökten nüzulü ile bütün dünya Müslüman olacak inşallah ve dünyada Müslüman olmayan, Allah-u Teala'ya inanmayan tek bir kişi bile kalmayacak arkadaşlar. Dünya tarihinin en büyük olaylarından biri de bu olacak ve bu hal Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın bizzat Allah nurunu tamamlayacaktır ayetiyle örtüşen bu dünyada bizzat yaşayacağız inşallah bu ayeti kerimeyi. Allah izin ve ömür verirse hepimiz o günleri görürsek eğer yaşayacağız. Evet, video ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Video öne çıksın, YouTube'da daha fazla kişi izlesin ve bu bilgileri herkes öğrensin inşallah. Ve bir yorum yazarsanız Peygamber Efendimiz için bir salavat zinciri haline dönüştürelim. Yorumlara herkesten ricam en az bir, en fazla da üçer yorum beklerim arkadaşlar. Üç adet ayrı ayrı Allahümme salli ala Muhammed yazsanız bile yeter. Çok şey ifade eder bu. Evet, kanalıma abone değilseniz hepinizi beklerim inşallah. Bu tarz videolar sürekli yayınlıyorum. Mutlaka abone olun ve inşallah kısa zamanda da bir milyon abone olacağız. Rabbim destek veren, bu yolda bizlere destek olan herkesten razı olsun. Ayrıca Instagram'da da takip etmek isteyen arkadaşlarım ya da özel sorular sormak isteyen arkadaşlarım varsa e, beklerim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Instagram olan herkesi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.